Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh. Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından Afganistanda yetimlerimize yardımlarımız devam etmekte inşallah. Teşekkürlük ediyoruz. Hayırseverlerimizden yardım ettiler. Beşir Atabey, Kadir İslamoğlu, Arsun Turan ve Kemal Zaman, Ahmet Özdemir, Celil Eren ve Muhammed Arikan, Ahmet Gül, Ahmet Atabeg ve Abdülvasi Atabeg ve İbrahim Eren, Ekber Atayi, Halis Kamiloğlu, İsa Demir ve Mustafa Gündoğdu. Mustafa Gündoğdu. Bunlar tarafından bugün de Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından masrafları ödelen Türkmen yetimhanamıza geldik. Ustad var yanımızda inşallah. Teşekkürlük ediyoruz. Ustad inşallah bunu bizler hem geldik.
Sağ olasınız.
Yine hem orada hayırseverlerimiz tarafından şol 160 kişi ki Dünya Türkmenleri Birlik Vakfı tarafından Cevizcan vilayetine, Faryab vilayetine yani tevzilerimiz var.
Bəli, Allah razı olsun.
Kışlık giymege. İnşallah aýdyp diýjegiňiz bolsun.
Sag bolasıňyz, minnetdar zahmet çekgenleriňiz üçin de. Men de Dünya Türkmenler Birlik Vakfı baş, Vakfı'nın tarafından teşekkürlük ediyorum. Allah malına, mülküne, kesebesine bereket versin. Allah razı olsun böyle faaliyetlerin böyle de yürümegine ve nesil terbiye etmek için hizmet veriyorlar. Allah kabul eylesin diyoruz. Allah verdik yardımlarını kendi dergahında kabul etsin. Allah sizden de razı olsun. Zahmet çektiniz, hemkarleşiyorsunuz böyle. Çağlaryň böyle eğitim almagyna, böyle giyimlerine, zatlaryna. Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Sag olun, salamat olun.
Teşekkürler sizden hem teşekkür oku barada, oku uğrunda böyle köşe ediyorsunuz ki bu milletimizin oku uğrunda.
Sağ olun. Sağ olasın. Eyvallah,
Teşekkür sağ olun sizden hem minnettar.
Sağ olun, Minnettar. Allah Tamam inşallah başlayalım.
İcazanız bolsa inşallah tevzi edip başlayalım. Taraftan
Mutiul Hak. Mutiul Hak. Mana şöyle. Firdevs Nur Muhammed. Meclis. Gaybullah.
Dünya Türkmenleri Birlik Vakıf tarafından teşekkür ederiz.
Amin. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Rabbi. Hudaya bu hayırlara vesile olanlardan, Hudaya ortada duranlardan, Hudaya giyenlerden hemmesinden Hudaya özün kabul eyle ya Allah. Amin. Ya Rahman, Ya Rahim, Hudaya bu Dünya Türkmenlerin Birlik Vakfı'nda oturan yaşlı, yaş küçük, Hudaya hayırsever hemmesine Hudaya özün razı bol, malına, mülküne, kesebesine Hudaya bereket ver.
Amin.
Tüm aile fertlerine Hudaya, Hudavende afetten, beladan, görüner görünmez kazadan, beladan, ot belasından, su belasından Hudaya özün koru ya Allah. Amin.
Amin.
Ya Rahman yani bu çağlaryň malına, fikrine, ne Hudaya can sağlık, Hudaya özün ata et ya Allah.
Amin.
Hudaya bu yollarda bizlerem unutturma Hudaya bulara hizmet etmege, bulara yardım etmege. Bu Hudaya Hudavenda hoşnut sahiplen bu yardımlara böyle devam etmek Hudaya Hudavenda bizlere istikamet ber ya Allah. Amin.
Amin.
Allahu Teala ala hayr halqi Muhammed ve aleyhi ecmaîn.
Teşekkür ustad özüňizden hem.
Sag boluň.
Sag boluň, minnetdar, zahmet berdik.
Sag boluň. Allah güýç bersin,
Teşekkürler. Kurteler hem şey boldy, giyimler şey boldy inşallah.
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Okuwlaryna üstünlük arzuw edeceğiz.
Amin, amin. Sag olasıňyz, salamat boluň. Sizden de minnetdar ve çagalar tarapdan hem sizden teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Ve Dünya Türkmenlerden hem men çagalar tarafından da hem minnetdarlyk bildiriyorum. Böyle bulara sahip çykýarlar, unutmuyorlar ve bunların geleceğini sağlıyorlar.
Evet.
İnşallah bunların hemmesi bir gelecekte bir ullakan ustad bolup şöyle okuw jaýlaryny gurup millete büyük ketdeken hyzmatlar bermek Zahmet.
İnşallah. İnşallah. Bundan göre hem her vilayetlerde inşallah.
İnşallah welaýatlarda, ulusalyklarda, ilçelerde, obalarda böyle okuw merkezleriniň açylmaklygy inşallah hemmämiziň arzuwymyz.
okuw jaýlaryny Teşekkür.
Sag olun.
Teşekkür hayırseverlerimizden. Bizler de bu yetimhana geldik. Türkmen yetimhanasına elbiselerini dağıttık. Allahu Teala razı olsun. Bu hayırseverlerimizden teşekkürler ediyoruz. Sağ olun, var olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.